Merhabalar arkadaşlar, Özdebir Yayınları A Y T yedinci deneme sınavı. Sınav kodu Y yetmiş iki yirmi üç son prova arkadaşlar. Kimya A Y T sorularının çözümlerine on beşinci sorumuza başlıyoruz. Sorumuz şöyle, diyor ki temel haldeki X element atomunun elektron diziliminde en son orbitalin sınır yüzey diyagramı, sınır yüzey diyagramı aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğru? Arkadaşlar bu sınır yüzey diyagramı e, D orbitali, hatta D Z kare diye geçiyor ismi. Ve bunun e, olabileceği ilk enerji düzeyi biliyorsunuz. E, yani daha doğrusu e, baş kuantum sayısı üç olmasa üç D olabilir burası. Şimdi bu e, X element atomu ile ilgili demiş hangileri doğrudur? Geçiş metali. Evet, D ile bittiğine göre arkadaşlar B grubu elementidir. B grubu elementlerine geçiş metalleri diyoruz. Doğru söylemiş. E, açısal momentum kuantum sayısı e, bir olan en az on iki elektron bulur. Şimdi en az diyor. O zaman üç D'ye göre yazalım. Çünkü ilk defa D'nin olduğu e, baş kuantum sayısı üç olacak. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D. Burayı bilmiyoruz. Şimdi burada e, doğal olarak e, en küçük olabilecek durum bu. En az dediği için buraya göre düşünüyorum. E, açısal momentum kuantum sayısı bir olan, L'si bir olan kimdir? P orbitali. P orbitaline bakın, burada altı elektron var. Burada da altı elektron. O zaman en az on iki elektron bulundur ifadesi doğru. Küresel simetrik ise dört tane yarı dolu orbitale sahip olabilir. Arkadaşlar D beş ya da D on ile biterse e, ne yapabilir? E, küresel simetrik olabilir. E, D beş ile biterse, D beş ile biterse beş tane D orbitali var. bir, iki, üç, dört, beş. Ne, ne olur? O zaman e, beş tane yarı dolu orbital olur. Ya da işte D on ile biterse, D on ile biterse de arkadaşlar yine burada da e, yarı dolu orbital durumu söz konusu olamaz. Yarı dolu orbital olabilecek durum D beş durumudur. D beşte olursa da arkadaşlar burada beş tane yarı dolu olabilir. Peki şey olabilir mi? Mesela şunu düşünebilirsin. Hocam dört S bir üç D beş durumu da var, özel bir durum. E tamam, burada da maksimum o zaman altı tane yarı dolu orbital. Yani hala dört tane yarı dolu orbital durumunu sağlamaz e, sonuçta. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki, yani B şıkkı olacak. on altıncı sorumuz gelsin bakalım ne diyor? E, propan gazının yanma tepkimesi verilmiş ve tepkime sonucunda iki bin iki yüz on beş kilojül enerji açığa çıkmış. Egzotermik bir olay. E, dört yüz kırk üç kilojül ısı çıktığında ne kadar oksijen gazı harcanır? Şimdi orantı kuracağız arkadaşlar. Tepkimeye göre, bize verilen tepkimeye göre beş mol oksijen gazı yeterli miktarda propan gazı ile C üç H sekiz'e yakıldığı zaman iki bin iki yüz on beş kilojül enerji açığa çıkıyorsa dört yüz kırk üç kilojül enerji açığa çıkması için kaç mol oksijen reaksiyona girmesi lazım? iki bin iki yüz on beşin beşte biri arkadaşlar dört yüz kırk üçtür. O zaman demek ki beşin beşte biri bir mol oksijen reaksiyona girmelidir. bir mol oksijen de kaç gramdır diye soruyor. O ikinin molekül ağırlığı otuz iki. bir çarpı otuz ikiden bir çarpı otuz ikiden nedir? otuz iki gram oksijen gazı harcanmıştır. Cevabımız D şıkkı.
on yedinci sorumuz şöyle hemen bakalım. Diyor ki sabit hacimli kapalı bir kapta yirmi beş derecede on altı gram metan gazı vardır. Şöyle çizelim. Sabit hacimli bir kabımız var. Sıcaklık yirmi beş derece. İçeride on altı gram metan. E, karbon on iki, hidrojenden dört tane var. dört, on altı yani bir mol. bir mol metan gazı var. Sabit hacimli kap. Şimdi diyor ki ayrı ayrı işlemler yapacağım ve basıncın iki katına çıkmasını isteyeceğim. P ve N R T'ye göre yapılan işlemlere bakalım. E, hacim sabit, R zaten sabit. Yani basıncı burada değişecek faktörler mol ve sıcaklık. Mesela birincide ne yapıyor? Sıcaklığı sabit tutup molü arttırıyor. iki gram helyum ilave ediyor. iki gram helyum kaç mol yapar? bir mol dört gram olduğuna göre sıfır virgül beş mol. Arkadaşlar içeride bir mol C H dört var. İçeriye sıfır virgül beş mol helyum geliyor. Yani mol sayısı bir buçuk katına çıkıyor. O zaman basınç da bir buçuk katına çıkar. E, içeriye gelen gaz bir mol olsaydı o zaman basınç iki katına çıkardı. Bu yanlış. Sıcaklık elli derece çıkıyor. Özellikle buna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada çoğu kişi hata yapıyor. yirmi beş derece hocam sıcaklık işte elli dereceye çıkarıldı. iki katına çıktı ya. Neden basınç iki katına çıkmıyor? Burada T'nin biriminin Kelvin olduğunu unutursanız arkadaşlar bunu doğru demiş olursunuz. O zaman da hatalı yapmış olursunuz. Burada yirmi beş derece iki yüz doksan sekiz Kelvin'dir. iki yüz doksan sekiz Kelvin'den elli derece üç yüz yirmi üç Kelvin'e çıkıyor. Yani tamam e, sıcaklık artıyor, basınç da artıyor ama iki katına çıkmıyor. iki yüz doksan sekiz Kelvin'in iki katı değil üç yüz yirmi üç Kelvin. Buraya dikkat. Celsius olarak iki katına çıkması değil, Kelvin olarak iki katına çıkması gerekiyor. O yüzden bunu da yanlış alıyoruz. iki gram H iki gazı ilave ediliyor. iki gram H iki tamam evet bu olur. Çünkü iki gram H iki bir moldür. E, içeride de bir mol metan gazı var. Toplam mol sayısı iki katına çıktığı için de mol iki katına çıkınca basınç da iki katına çıkacak. Cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacak. Geliyoruz on sekizinci sorumuza. on sekizinci sorumuz e, sıvı çözeltilerden P P M sormuş arkadaşlar. Magnezyum artı iyon derişimi elli P P M olduğuna göre sulu çözeltinin on litresinde kaç miligram magnezyum artı iyonu bulur? P P M'in tanımından bunu çok rahat çözebilirsiniz. P P M çözünen maddeyi miligram, e, çözeltiyi kilogram ama burada e, hacim olarak ifade etmiş. O zaman da hacim olarak ifade etse litre. Çözünen maddeyi miligram, çözeltiyi de litre olarak alırsanız P P M verir. O zaman elli eşittir. Çözünen madde kaç miligramdır? X miligram arkadaşlar. E, çözeltimize zaten on vermiş. O zaman X buradan beş yüz çıkacak. beş yüz miligram olacak. Yani cevabımız A şıkkı. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi organik ve anorganik şeklinde sınıflandırılmasında hata yapılmıştır diyor.
Şimdi burada hemen istisna bir durumu vermiş. Karbon tetraklorür yapısında genellikle biliyorsunuz organik bileşiğin karbon ve hidrojen atomu olmasını istiyoruz. Ee, oksijen, kükürt, azot, fosfor gibi çeşitli elementler de girebilir yapıyor ama C ve H aranan bir e, elementlerdir daha doğrusu organik bileşiklerde. Bu e, buna istisna bir durum C ve H içermemesine rağmen organik olan örneğimiz karbon tetraklorürdür. Evet, bu organiktir. E, K O C N de anorganiktir. Bunda bir sıkıntı yok. Metil alkol var arkadaşlar. Karbon ve hidrojen içeriyor. Organik. Potasyum permanganat da evet, zaten karbon içermeyen bir madde e, nedir? E, organik olamaz. E, karbon mutlaka olması lazım. Bütün organik bileşiğin temel elementi zaten. Bu da doğru. H iki C O. Şimdi bu da istisna arkadaşlar. Bakın yapısında karbonat, yapısında bikarbonat, yapısında siyanür iyonları içeren e, maddelerde hidrojen ve karbon atomunu aynı anda içermesine rağmen hidrojen ve karbon atomunu aynı anda içermesine rağmen organik değillerdir. Bu kökleri taşıyorsa. Burada da o durum var arkadaşlar. Hidrojen ve karbon var ama kendisi anorganiktir. E, tamam, amonyum sülfat organiktir. Bunda bir problem yok ama e, H iki C O üçten dolayı bu olmayacak. E, bu üre arkadaşlar e, ilk keşfedilen e, organik bileşik biliyorsunuz laboratuvar koşullarında e, Frederick Wöhler tarafından. E, ürenin formülü bu organiktir. Kurşun iki oksit anorganiktir. Glikoz organiktir. Kalsiyum karbonat kireç taşı da anorganiktir. Doğru diyoruz. Cevap C şıkkı. Geldik yirminci sorumuza. yirminci sorumuz der ki bir litrelik sabit hacimli kapalı bir kapta dengede bulunan gördüğünüz gibi A maddesi B ve C'ye ayrışmış. onuncu saniyede yapılan bir etki sonucunda maddenin derişimlerinde meydana gelen değişimi görüyorsunuz arkadaşlar. onuncu dakikada A'nın derişimi azalmış, B ve C'nin derişimi artmış. Ama burada özellikle hareketlenmeye dikkat etmek lazım. Yani derişim zaman grafiğinde derişimin e, ani bir artış mı yaşanmış, ani bir azalmış mı yaşanmış ya da bütün derişimler aynı anda artmış mı, bütün derişimler aynı anda azalmış mı? E, ya da azalmalar artmalar parabolik mi oluyor? Bu şu an söylediğim mesela e, durum bu arkadaşlar. Ani bir artış olursa tek bir maddenin derişiminde artış ya da azalış, o madde eklenmiş ya da çekilmiştir arkadaşlar. Bütün derişimler gazsa tabii aynı anda artmış ya da azalmışsa hacim etkisidir arkadaşlar. Parabolik değişimde sıcaklıktır ve şu anda A'nın derişimi azalıp B ve C'nin derişimleri arttığına göre sıcaklık arttı. Isı çünkü girenlerde endotermik, sıcaklık denge ürünlere kaymış, ürünlere kayınca B C artmış, A ise azalmış. Yani şu anda yapılan etki onuncu saniyede nedir arkadaşlar? Sıcaklığın artması. A gazı çekilseydi şöyle olurdu. Bakın A gazı çekildi, A gazı ani bir şekilde düşerdi. Sonra artardı ama başlangıca ulaşamazdı. Denge girenlere doğru kaydığı için de B'nin derişimi azalırdı, C'nin derişimi azalır derdik. Yani böyle bir şey söz konusu değil. yirminci saniyede derişimler cinsinden denge sabiti K C'den bahsediyor.
e, değeri onuncu saniyeden büyüktür. Sonuçta ben bunun e, yirmi de, saniyeye ulaşırken, yani daha sonraki bir süreyi soruyor. onuncu saniyede ben ne yaptım? Sıcaklığı arttırdım bu grafiği elde etmek için. Sıcaklığı arttırırsam denge ürünlere doğru kaydı. Ürünlerin derişimleri arttı. Girenlerin derişimleri azaldı ve K C büyüdü. Yani yirminci saniyedeki K C onuncu saniyedeki K C'den daha büyüktür. Çünkü endotermik bir reaksiyonda sıcaklığı arttırmak denge sabitini arttırıyor. onuncu saniyeden itibaren tepkimenin ileri ve geri yöndeki hızlar eşittir. İleri ve geri yöndeki hızları eşit olması dengede olduğunu anlatır arkadaşlar. Ee, şu anda onuncu saniyede yapılan etkiyle denge kayıyor. on beş gibi bakın ulaşıyor muhtemelen çünkü orada düzleşmeye başlamış. Ama on ile on beş arasında dengeye ulaşmaya çalışıyor. Yani on ile on beş arasında dengede değil. on beşten sonra dengeye geliyor. on beşten sonra ileri yöndeki hız geri yöndeki hız eşit oluyor. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı yalnız iki. yirmi birinci sorumuz şöyle arkadaşlar. E, gazlarda kinetik teori ile ilgili bir soru gelmiş. Diyor ki yüz elli santimetre uzunluğundaki yukarıdaki cam borunun iki ayrı ucundan aynı sıcaklıkta ideal oksijen ve X gazları aynı anda gönderilmiş. Buna göre gazlar ilk olarak A noktasında karşılaştıklarına göre hangileri doğrudur? Şimdi hemen difüzyon hızı, Graham difüzyon yasasını yazıyorum. Oksijenin e, hızının X'in difüzyon hızına oranı e, M A X molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılı. E, oksijenin molekül ağırlığı arkadaşlar O iki şeklinde otuz iki. Şimdi ben burada hızlarını görebiliyorum. Bakın oksijen otuz santimetre ilerlediği zaman e, toplam borumuz yüz elli olduğuna göre demek ki yüz yirmi santimetre X gazı ilerlemiş. Yani oksijen e, işte otuz birim yol alırken yüz yirmi aldığına göre arkadaşlar bunun hızı işte V iken bunun hızı dört V kadardır. O zaman oksijenin hızının V, e, X'in hızını dört V dediğim zaman e, bir bölü dörde eşitleyeceğiz. Her iki tarafın karesini alırsak M A X bölü otuz iki eşittir e, bir bölü on altı. Buradan M A X eşittir ne çıkacak? iki. Yani muhtemelen bu hidrojen gazı arkadaşlar. E, M A'sı iki olan hidrojen gazı. Evet bakın burada söylemiş zaten. E, X'in ortalama kinetik enerjisi oksijenden büyüktür. Ortalama kinetik enerji dediği zaman sıcaklığa bakıyoruz. Aynı sıcaklıkta olduğuna göre bunların ortalama kinetik enerjileri eşit arkadaşlar. Bu yanlış. Oksijenin ortalama hızı X'in ortalama hızından küçüktür. Evet sonuçta e, oksijenin ortalama hızına V dedik. E, X'in e, ortalama hızına da dört V dedik. Küçük olduğunu söyledik zaten. Cevabımız iki ve üç. Geçiyoruz yirmi ikinci sorumuza. Diyor ki demirden yapılmış bir şamdan gümüşle kaplanması için içerisinde gümüş nitrat sulu çözeltisi bulunan elektroliz kabının nokta nokta kısmına bağlanıp bir nokta doksan üç amperlik akımla e, dakika elektroliz ediyor. Şamdanın kütlesi üç nokta yirmi dört gram arttığına göre yukarıdaki ifade bir ve iki numarada boşluklara hangisinin getirmesi uygundur? Şimdi ben şöyle görsel olarak mantığını bir göstereyim size arkadaşlar. Şimdi şöyle bunlar e, bağlanıyor. Şamdanımız şöyle olsun. Şöyle bir şamdan. Şöyle bir şamdanımız olsun arkadaşlar. E, şimdi ben burayı e, Şöyle bir yere bak. Ee, şamdanı bağladığım yerin katot olması lazım. Ee, katot eksi anot artı. Burası da anot olması lazım. Neyle kaplayacağım ben bunu? Gümüşle. O zaman şurada bir, bir elektrot kullanıyorum. Bu elektrot gümüş arkadaşlar. Ee, bir de bunun çözeltisi kullanıyorum. Gümüş artı bir. Olay şöyle gerçekleşiyor. Anotta yükseltgenme gerçekleşiyor. Anotta gümüş elektrot gümüş artı bire yükseltgeniyor. Ee, çözeltinin içinde bulunan gümüş artı birler de katotta indirgenerek ne yapıyor? Gümüşe dönüşüyor ve burada e, demirden yapılmış bu şamdan arkadaşlar. Bu demirden yapılmış şamdanın üzerine e, gümüşler gelip yapışıyor. Yani e, şöyle kısaca söyleyeyim. E, neyi kaplamak istiyorsanız onu katoda bağlayacaksınız. Ne ile kaplamak istiyorsanız onu da anota bağlayacaksınız ve anoda bağladığınız maddenin çözeltisini de e, hazırlayacaksınız. E, çünkü o ne yapacak? İndirgenip e, katotta e, kaplanmak istenen maddenin üzerine yapacak. O zaman demek ki e, elektrot kabını katot kabına bağlayacağız arkadaşlar. Peki e, ne kadar e, burada topluyorum? üç nokta yirmi dört gram. Peki ne topluyorum? Gümüş topluyorum tabii. Demir üzerine gümüş de biliyor. üç nokta yirmi dört gram gümüş kaç mole denk gelir? bir mol yüz sekiz olduğuna göre sıfır nokta sıfır üç mol. E, devreden ne kadar yük geçecek o zaman? sıfır nokta sıfır üç. Çünkü bakın katsayılar aynı. bir mol gümüş toplanmasının bir mol elektron geçmesi lazım. sıfır nokta sıfır üç mol gümüş toplanması için de devreden sıfır nokta sıfır üç mol elektron yükü geçmesi lazım. bir mol elektron yükü doksan altı bin beş yüz kulonmuş. Yük eşittir akım çarpı zaman. E, sıfır nokta sıfır üç çarpı doksan altı bin beş yüz. Şu an yükü bulduk. Akım e, bir nokta doksan üç amper. Zaman T. Bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Buradan dokuz yüz altmış beş çarpı üç bölü bir virgül doksan üç böldük. E, eşittir T dedik. Bu işlemi yaparsak şuradan bunun beş katı beş yüz oluyor. E, buradan T eşittir bin beş yüz saniye çıkıyor. Ama bana kaç dakika demiş? Bölü altmış diyoruz. Şu sıfırlar götürsün. E, yüz elliyi altıya bölerseniz yirmi beş dakika çıkıyor arkadaşlar. Katotta yirmi beş dakika, yani cevabımız E şıkkı. Evet, geçtik bir sonraki sorumuza, gelsin bakalım. yirmi üçüncü sorumuz asit baz dengesinden gelmiş. Şimdi X indikatörünü damlatıyoruz. Bir e, kuvvetli baz çözeltisi potas kostik içerisinde sıfır nokta beş molar yirmi mililitre e, konuluyormuş bunun içerisine. Peki ne kadar mol yapar bu? Hemen molünü de söyleyelim. E, şunu çevirdim litre sıfır nokta sıfır iki diye. Buradan e, sıfır nokta sıfır bir mol elimde K O H var. Şimdi çözeltiye sıfır nokta bir molar nitrik asit ilave ediyorum e, içerisine. Diyor ki on mililitre ilave etsem. on mililitre ilave etse sıfır nokta sıfır bir litredir. E, sıfır nokta bir ile çarptım. sıfır nokta sıfır sıfır bir mol Asit ilave ediyorum. Yani e, bazımız daha fazla, asitimiz daha küçük. O yüzden ne olacaktır? Bunlar e, nötrleşme reaksiyona girdiği zaman asit daha az olduğu için bazdan artma olacaktır. Yani tam nötrleşme gerçekleşmeyecek. Ortam hala bazik olacak. E, bazik ortamda şurada X indikatörün özelliklerini vermiş bakın arkadaşlar. Bazik ortamda pembe renk olur diyor. Ve şu anda on mililitre asit ilave ettiğim zaman asit e, bazın tamamını nötrleyemediği için e, bazik kalacak ve bundan dolayı da pembe olacak. Bu ifade doğru. yüz mililitre ilavesi ne olacak? O zaman yüz mililitre sıfır virgül bir. E, derişimde sıfır virgül bir zaten. Buradan ne çıkacak? E, sıfır nokta sıfır bir mol. O zaman bakın tam nötrleşme gerçekleşti. Çünkü e, kuvvetli asit kuvvetli baz ve ne oldu? E, ikisinde mol sayıları aynı, tesir değerlikleri aynı zaten. O yüzden e, yedi olacak. pH'i, pOH'ı yedi olacak oda sıcaklığında ve e, tam nötrleşme gerçekleşecek. Eşdeğerlik noktasına, dönüm noktasına ulaşacak. Çözelti hacmi yüz elli mililitre olduğunda şu demek. Zaten yirmi mililitre var. E, aslında ne yapıyor? yüz otuz mililitre e, H N O üç ekliyorum demek. Zaten yüzde ne olmuştu? Tam nötrleşme olmuştu. Üzerine çıktı şu anda. O zaman ortam artık ne oldu arkadaşlar? Asidik oldu. Asidik olduğuna göre sarı renk oluşacak. Tampon çözelti elde ediliyor. İndikatörü sormamış, şey sormuş. Tampon çözelti. Arkadaşlar tampon çözelti oluşmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü tampon çözelti zayıf asit onun eşlenik bazı. Zayıf baz onun eşlenik asitinden olur. Yani kuvvetlilerden tampon yapamazsınız. İkisi de kuvvetli olursa tampon çözelti elde edilmez. Eşdeğerlik noktasından sonra yani işte yüz mililitre e, asit ilave ettikten sonra madde ilave etmeye devam edersek ortam e, asitik olacağına göre rengi de ne olacaktır? Sarı renk olacaktır arkadaşlar. E, asitik olacak sarı ama pembe olur demiş. Yanlış demiş. bir, iki doğru, üç, dört yanlış. Doğrular istiyor. Cevap A şıkkı. yirmi dördüncü sorumuz bakalım ne diyor? Saf sudaki çözünürlüğü az olan X Y bileşini yirmi beş derece çözünürlük çarpımı K Ç Ç değeri buymuş. Bunu şöyle düzenlesem altmış dört çarpı on üzeri eksi on sekiz yapsam. E, X Y katısı suda az çözünüyor. X artı bir, Y eksi bir. Çözünürlüğü A dem A molar, A molar, A molar. E, denge ürünlere göre A kare eşittir. E, altmış dört çarpı on üzeri eksi on sekizden A eşittir arkadaşlar sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz. Yani birinci öncül kesinlikle doğru. Bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi diyor ki N A iki Y çözeltisindeki çözünürlüğü bu X Y maddesinin N A iki Y çözelti çözünürlüğü eşit derişimli X N O üçe iki çözeltisi çözünürlüğünden büyüktür. Şimdi eşit derişim mesela birer molar, bir molar e, N A iki Y bir de bir molar ne var arkadaşlar? X N O üçe iki. Şimdi burada ortak iyon ne mesela? N A iki Y'de Y. Ne kadar? bir molar Y eksi iyon ortaklığı var. Burada da bir molar X artı iki iyon ortaklığı var. Şimdi arkadaşlar e, Y bu arada eksi iki. Şöyle yazalım. Ee, şurada değerliklerini e, görebildim de artı iki eksi iki. O zaman şöyle yapalım. Hani bir şey fark etmeyecek ama yine de yüklerini doğru yazmış olayım. Şimdi e, arkadaşlar zaten bunlar birinci bakın. Yani birebir e, katsayıları aynı olduğu için bu, bunun etkileme gücüyle çözünürlüğü azaltma gücüyle Y eksi ikinin de e, çözünürlüğü e, etkileme gücü azaltma gücü eşit. Eşit derişimli olup e, ikisinin de katsayısı aynı olduğu için o yüzden nedir bunların? E, nedir? Çözünürlükleri birbirine eşit olur. Yani ikisi de azaltır ama eşit ölçüde azaltır ve e, azalan derişimler yine eşit olur. Çünkü bunun nedeni hem ortak iyon derişimleri aynı hem de e, X Y'de katsayıları aynı olduğu için o yüzden e, bu ifade yanlış oldu. E, sabit sıcaklıkta doygun X Y sulu çözeltiden saf su ilave edildiğinde X artı iki ve Y eksi iki iyon derişimleri azalır diyor. Şimdi bu kesinlik sorusu olduğu için dipte katı bitene kadar arkadaşlar, dipte katı bitene kadar su ilave ederseniz derişimler değişmez. Çünkü ilave ettiğiniz su dipteki katıyı çözer. Hem çözünen maddenin X artı iki ve Y eksi ikinin mol sayısı artar hem de çözeltinin hacmi artar. O yüzden derişim dipte katı bitene kadar su ilavesi çözünürlüğü değiştirmez, iyon derişimlerini değiştirmez. Ama dipte katı bittikten sonra su ilave etmeye devam ederseniz o zaman derişim azalır. O yüzden bunu kesinlikle doğru diyemiyoruz. Cevabımız yalnız bir olacak. yirmi beşinci sorumuz ne der bakalım. Ee, bize bir pil sistemi vermiş arkadaşlar. Z N, Cu pili, bunların çözeltisini kullanmış. bir molar standart bir pil yapmış. Ee, yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için e, çinkonun olduğu taraf anot bakın artı, bakırınki eksi, burada katot. Net reaksiyon şöyle yani Z N artı Cu artı iki denge Z N artı iki artı Cu. Bu bizim arkadaşlar e, net pil tepkimemiz. E, bu ikisini taraflara toplarsanız e, yükseltgenme yaptım. E, çinkoyu bakır artı indirgenmesini alınca bir nokta bir volt çıkıyor. Daniel hücresi mi? Evet, yani Z N Cu pilin özel ismi arkadaşlar. Z N Cu böyle bazı pillerde özel isimler olur. Onlardan biri ve bilinmesi gereken belki de tek pil budur arkadaşlar. Bunu bilseniz yeterli. Z N Cu piline Daniel pili denir. Daniel hücresi doğrudur. Pil çalışırken e, Z N artı iki iyon miktarı artarken birinci yarı hücrede, ikinci yarı hücrede bakır artı iyon miktarı azalır. Evet, yani birinci yarı hücrede anot olduğu için çözünüp Z N, Z N artı ikiye dönüşüp e, çubuğun kütlesi azalacak. Çözeltideki Z N artı iyon derişimi artacak. Katot kabında da çözeltinin içinde bulunan bakır artı ikiler indirgenip gelip e, bakır elektrodun üzerine yapışacağı için bakır artı iyon derişimi azalacak. E, bakır elektrodun kütlesi artacak. Bu da doğru. E, voltmetrene bir nokta on volttan daha yüksek bir gerilim uygulayan üreteç uygun şekilde bağlandığında pilin şarjı gerçekleştirebilir. Arkadaşlar şimdi burada voltmetre bağlı. Diyor ki buraya diyor bir nokta bir voltun üzerinde diyor bir üreteç bağlarsanız olaylar tersine döner. Dışarıdan enerji vermiş oluruz. Elektroliz olur arkadaşlar. Olay elektroliz olur.
Ve yani boşalmış bir pili ne yaparsınız? Tekrar şarj edebilirsiniz. Yani telefonun e, bitip tekrar doldurulması gibi. Çünkü dışarıdan biz ne yapacağız? E, üreteceği gerilimden daha fazla gerilim dışarıdan biz verirsek e, olaylar tersine dönür. E, yani e, ne olur? Bitmiş pili doldurmuş oluruz ve bu olay bir elektroliz olayıdır. E, e, elektrolitik hücre oluşur. Doğrudur yani cevabımız E şıkkı olacak. yirmi altıncı sorumuz gelsin bakalım. Şöyle sorumuz. Ee, sigma pi bağlarının sayılarını sormuş. Burada tabii bazı kapalı yerler var. Onu açayım ben size. C H, üçlü bağ, C, C H iki şöyle hidrojen var. Bir tane bağlı. C H, ikili bağ, C H, C H üç. Evet, şu anda tüm bağları görebilecek duruma geldik. E, pi bağları zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. İki atom arasında birden fazla oluşan bağlardan ilki sigma karası, e, kalanlarsa arkadaşlar pi bağlı. Mesela bir, iki şu anda nokta koyduklarım. Bir de şurada üç. üç tane pi bağ var. üç tane pi var. Sigma bağları şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane de sigma bağı var. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar denememizin son sorusuna. Standart koşullarda gerçekleşen X gazı T ve Z'ye dönüşmüş. Gördüğünüz gibi iki basamaklı bir reaksiyon görüyorsunuz. Arkadaşlar birinci basamak burada başlıyor, burada bitiyor. İkinci basamak burada başlıyor, burada bitiyor. Şimdi ikinci basamağın aktivasyon enerjisi, ikinci basamak aktivasyon enerjisi dedi şurası. Bakın arkadaşlar. Şuraya E iki diyeyim ben size. E iki. E, aktivasyon enerjisi tepeden başlangıç çıkartılması bulunur. Yani pozitif olması lazım aktivasyon enerjisinin. yüz yirmiden kırkı çıkarsanız seksen artı seksen doğru söylemiş. Net tepkime, net tepkime bu başlangıçta son durum bitiş arkadaşlar. Yani net tepkimenin e, entalpi değişimi dediği yer şurası. Entalpi ürünler eksi girenlerdir. Ürün e, seksen beş enerjisine bakıyorum. Giren de yirmi çıkardım artı altmış beş. Endotermikmiş net e, tepkimenin entalpisi. E, Y maddesi bakın şöyle oluyor aslında. Birinci basamak X, Y oluşturuyor. İkinci basamakta Y, Z ve T'yi oluşturuyor. Taraf tarafı topladığında bu reaksiyon oluyor. Yani Y maddesi birinci basamakta oluşup ikinci basamakta harcandığı için ara ürün oluyor. Doğrudur. Tepkimenin yavaş basamağı birinci basamaktır. Yavaş basamağı nasıl anlayacağız? E, her iki e, reaksiyonunda birinci ve ikinci basamak aktivasyon enerjisine bakacağız. Birinci reaksiyon aktivasyon enerjisi e, yirmiden kırka şey altmışa çıkaran enerji kırk. Yani kırk, ikincisi de seksendi. Aktivasyon enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır. Aktivasyon enerjisi küçük olan daha hızlıdır. Yani bu hızlı arkadaşlar. Birinci basamak hızlı, ikinci basamak yavaş. Reaksiyonun e, hız bağıntısı da yavaşa göre yazılır. O yüzden yavaş basamağı bir değildir, ikidir. Bu yanlış olmuş arkadaşlar. Cevabımız bir, iki, üç yani C şıkkı olacak.
Evet, Özdebir Yayınları'nın arkadaşlar A Y T kimya denemelerinin e, sorularının çözümünü bitirmiş olduk. Denemesinin soru çözümünü bitirmiş olduk. Sınav kodu Y yetmiş iki yirmi üç olan son provanı da bu şekilde e, sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize e, Y K S sınavında şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.